Bizim belediyelerimiz bugün itibarıyla sosyal yardımları dört beş katına çıkardı. Covid on dokuz salgınına ve ekonomik buhrana rağmen bir sosyal felaket yaşanmadıysa bu bizim belediyelerimizin ve sizlerin sayesindedir. Biz belediyelerimizde öğrencilerimiz için tertemiz yurtlar yaptık. Biz yerli üreticiyi, çiftçiyi destekledik. Belediye meclis toplantılarını canlı yayınladık, şeffaf bir süreci yönettik. Biz belediyelerimizde, şehirlerimizde yeni park kazandırdık. Çocuklarımızın güvenle kalabileceği kreşler yaptık. Kadın yönetici sayısını artırdık. On binlerce öğrencimize beslenme desteği veriyoruz. Milletin kaynağını, milletin parasını millete harcadık.
Antalya için çalışıyoruz.